Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere buderus kombi 4C arızası nasıl çözülür, ne yapabiliriz? En azından deneyeceğimiz bazı adımlar var arkadaşlar. Öncelikle reset atmayı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bizde de 4C arızası olduğunda şurada ok tuşunu görüyorsunuz. Reset yazıyor bunda. Buna basılı tutarak arkadaşlar reset atma işlemini deneyerek 4C arızası giderilebiliyor. İlk önce bunu deneyin arkadaşlar. Eğer bu şekilde düzelmiyorsa alt tarafta su basınç vanası var arkadaşlar. Onu 1,5 bar olacak şekilde ayarlamanız gerekiyor. Eğer 1,5 barın altındaysa o şekilde de bir 4C arızası verebilir. Su musluğu, takviye musluğundan oradan takviye yapabilirsiniz. Eğer yine hala çözülmüyorsa problem, yetkili servisi aramanızda fayda var. Yani yapılacak iki aşama var. Su takviyesi ve reset atma olayı arkadaşlar. Başka bir işlemimiz yok. Videomuz bu kadardı. Umarım arızanız giderilmiştir. Hoşça kalın.